Cointral 7 Kasım günlük kripto para bültenini sunar. Bitcoin yükseliş sonrasında üzerinde dengelenmeye başladığı 15.400 dolar seviyesini korumaya çalışıyor. Yükseliş boyunca en ciddi satış baskısının görüldüğü 15.400 dolar seviyesinin üzeri yükselişin durduğu bir bölge oldu. Fiyatın ard arda 15.400 dolar altına yaptığı denemeler başarısız oldu ancak sonrasında 16.500 dolar direncine doğru yükselemedi. Bu sebeple satış baskısının fiyatı etkisi altına almaya başladığı söylenebilir. Yükseliş boyunca borsalara transfer edilen yüklü miktarda bitcoinlerin bu bölgede satılmaya başlanarak kar satışı gerçekleştirdiği de görülüyor. Bitcoin'in bu seviyenin üzerinde kalması halinde kar satışlarının fiyatı aşağı düşürmediği ve dolayısıyla yüksek talebin sürdüğü yorumu yapılarak yükselişin devamı beklenir. Ancak bu seviyenin altında kar satışlarının panik satışlarını da beraberinde getirmesi muhtemeldir. Bu durumda doğrudan 14.800 dolar desteğine doğru sert bir düşüş olabilir. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Yeşil trend çizgisinin de üzerine çıkan Ethereum, Ethereum 2.0 geliştirmesinin verdiği pozitif etkiyle de beraber yükselişine devam ediyor. Bitcoin'in yatay seyrettiği bu dönemde genel olarak altcoin'lerin pozitif etkilendiği de görülüyor. Grafiğe baktığımızda yüksek bir hacim ve yeşil trend çizgisinin geçilmesinin ardından kısa süreli bir destek testlerinin de yapıldığı görülüyor. Bu etkenler yükselişin sağlıklı ve sürdürülebilir olduğunu gösterir. Bitcoin'in 15.400 dolar altına sert bir hareket gerçekleştirmemesi halinde yükselişin devam etmesi muhtemeldir. Ancak Bitcoin'den sert hareket gelmesi halinde Ethereum, yeşil trend çizgisini test etmek isteyecektir. Bu sebeple Ethereum'un görünümünün pozitif olduğu ve Bitcoin'in 15.400 doların üzerinde kaldığı sürece de bu şekilde devam etmesinin beklendiği söylenebilir. Ripple altcoin'lerin pozitif etkilendiği bu dönemde yükselişini sürdürdü. Yeşil renkli trend çizgisinin üzerine çıkmasının ardından hızlı bir destek testi gerçekleştirerek 0.266 dolar direncine yükseldi. Ripple'ın Bitcoin'in 15.400 doların üzerinde kaldığı sürece agresif yükselişini sürdürmesi mümkündür. Bunun sebebi sadece piyasada paranın altcoin'lere akması değil, Ripple'ın sahip olduğu geniş boşluklar ve içerisinde bulunduğu yükseliş kanalının üst bandına doğru uzun bir yol olmasıdır. Ripple'ın kullandığı kanalın genişleyen bir kanal olması trend çizgileri arasındaki mesafenin giderek artmasını gerektiriyor. Mevcut durumda Ripple'ın ana hedefinin kanalın üst bandı olduğu düşünüldüğünde hedefin yaklaşık 0.293 dolar olduğu söylenebilir. Bitcoin'in 15.400 dolar altına inmesi halinde ise Ripple'ın tekrar yeşil trend çizgisini test etmesi beklenir.
Piyasadaki pozitif hava Litecoin'in de tekrar 63 dolar direncine yükselmesini sağladı. Ancak grafikten de görüldüğü üzere henüz bu direnç seviyesi alışılabilmiş değil. Bu sebeple Litecoin'in agresifliğinde azalma olduğu söylenebilir. 63 dolar direncinde karşılaştığı satış baskısı fiyatı şu anlık baskılamayı başardı. Buna rağmen Bitcoin'in yatay veya yukarı yönlü hareketine devam etmesi halinde Litecoin'in de 63 dolar direncini net şekilde geçmesi muhtemeldir. Dolayısıyla fiyatın görünümü pozitif yönde sürmeye devam ediyor. Bitcoin'in 15.400 doların üzerinde kaldığı sürece bu görünümün korunarak 63 dolar üzerinde 66 dolar seviyesine yükselmesi muhtemeldir. Bitcoin'in 15.400 doların altına inmesi halinde ise Litecoin'in en yakın desteği 56 dolar seviyesidir. Bu sebeple satış baskısının ne sertlikte gerçekleşeceği çok önemlidir. Yumuşak bir satış baskısının fiyatı 63 dolar direncinden ciddi manada uzaklaşması beklenmez. Sert bir satış baskısı olması halinde ise 56 dolar desteği izlenmelidir. Günün önemli gelişmeleri. Yatırım şirketi Grayscale'in yönettiği Ethereum miktarı 1 milyar dolar tutarını geçti. Brezilya'nın ihbarı üzerine ABD Adalet Bakanlığı 24 milyon dolar tutarında kripto paraya el koydu. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Cointral 7 Kasım günlük kripto para bültenini sundu.